Android telefonların birçoğunda bakın şöyle bir sorun var. Bunu hiç kimse bilmiyor. Bağlı cihazlar. Bakın şimdi arkadaşlar, ayarlara girdiniz. Tüm Android'ler için hepsinde geçerlidir. Bunlar aslında çok değerli bilgilerdir. Kişisel bilgilerinizin korunması açısından da önemlidir. Şimdi Google'u buradan açıyorsunuz. Açtıktan sonra tüm hizmetler diyorsunuz. Daha sonrasında bakın şimdi aşağıya doğru geldiğinizde bağlı uygulamalar. Yani burada bağlı uygulamalar dediği toplam on iki tane üçüncü taraf uygulama diye geçer. Bunlar hemen hemen sizin tüm verilerinizi tutuyor. Burada güvenli bulmadıklarınızı kaldırabilirsiniz. Örnek veriyorum, şöyle bir bakalım. İşte şikayet var. Ondan sonra WhatsApp, Udemy gibi platformlar da burada mevcut. Örnek veriyorum, burada zararlı olan varsa bunu kaldırmanızda yarar var. Herhangi bir şekilde zararlı bir şey yok ama kaldırılacağını size göstereyim. Buradan seçiyorsunuz. Daha sonrasında örnek olarak yani burayı açtım. Şimdi şikayet var ile olan tüm bağlantılarınızı silin butonuna bastığında onayladığınızda arkadaşlar buradan kalkmış olarak bizi karşılayacak. Bu tarz faydalı bilgileri arkadaşlar lütfen kaydedip bir arkadaşınıza da göndermeyi unutmayın. Yandaki artı butonundan da beni takip et.